Merhaba arkadaşlar, ben İlbey. Bugün arkadaşlar bugün bir öğretim videosu çekmeyi düşünüyorum. Don't Starve'ın ilk bölümünde galiba söylemiştim. Şu anda o yükleniyor zaten. Neyse. Bu yüklensin. Arkadaşlar konumuz şu, eğitim videosu ile ilgili. Camtasia ile nasıl render yapılır? Yani daha doğrusu nasıl render yapılır? Ama ben yani render programı benim bildiğim hatta en iyisi. Denedim çünkü diğerlerinde. Bence en iyi render programı Camtasia. En son versiyonu 8.5. Şimdi ben bu Camtasia ile nasıl render yapılır onu göstereceğim. Ondan önce şey var mıydı? Video var mıydı yedekte? Neyse bunu tamam ben gösteririm bir şekilde. Tamam bu video olarak kalsın. Ya da tamam bir dakika. Şuradan bulayım. Tamam. Şu renderlayacağımız video olsun. Öyle düşünelim. Şimdi Camtasia'yı açıyoruz öncelikle. 8.5'te crack yükleyebilirsiniz ama alırsanız daha iyi olur. Çünkü bence yani her türlü hak ediyor yani. Bayağı iyi bir program. Hatta bununla intro falan da yapabiliyorsunuz. Ben kendi intromu <clears throat> o şekilde yaptım. Tamam. Şimdi arkadaşlar böyle bir ekran geliyor karşınıza. İşte büyütürsünüz falan şu şekilde. İlk başta karışık görünebilir ama karışık falan değil. Ben bu videoda sadece render yapmayı göstereceğim. Video kesmeyi falan filan. Onun dışındaki editleri göstermeyi düşünmüyorum. Eğer soran olursa gene gösteririm başka bir videoda. Ama bu videoda sadece render yapmayı göstereceğim. Şimdi videomuzu alıyoruz. Alıyoruz. Üf, R'leri diyemiyorum ya, çok gıcık oluyor. Neyse. Videoyu alıyoruz ve şu beyaz boşluğa sürüklüyoruz. Buraya. Ve bu buraya geldi. Bu bizim videomuz. Renderlayacağımız video. Sonra arkadaşlar bunu sürüklüyorsunuz. Şuraya katıyorsunuz. Bakın buraya falan değil. Bu çıkabilir. Bu önemli bir şey değil. Bu sürekli çıkar. Buraya kattınız. Ondan sonra buna basılı tutup şöyle en köşeye getiriyorsunuz. Bunu yaptıktan sonra gördüğünüz gibi ekranda bir şey çıkmaya başladı. Bu şekilde. Şimdi öncelikle videoyu koyduğunuz zaman arkadaşlar bu şöyle küçük boyutlarda falan gelebiliyor. Şu şekilde falan. Ya da şöyle. Siz bunu arkadaşlar alacaksınız. Şu şeyin dışına çıkmayacak kadar, şu sarı çizgi çıkana kadar böyle sağa sola sürükleyeceksiniz arkadaşlar. Tamamdır. Bunu yaptıktan sonra arkadaşlar şurada bir şey var.
Buna tıklayacaksınız arkadaşlar. Bunun her türlü şunu yapmanız lazım. Yani öncelikle o genişletmeyi yapacaksınız. Ondan sonra şurada 720p HD Great for YouTube basacaksınız. Şunu tercih etmiyorum. Şey tavsiye etmiyorum 1080p. Onu daha çözemedim. Neyse. Great for YouTube'a basıyorsunuz 720p HD'ye. Sonra tam bu önemli değil. Sonra bunu dedikten sonra OK diyorsunuz arkadaşlar. Şimdi videonuz hem genişletilmiş şekilde, yani ekranı tam sığacak. Hani ekran hem tam sığacak hem de 720p olacak. HD olacak yani YouTube'daki videonuz. Şimdi sıra geldi renderlamayı, boyunu küçültmeye. Bu en kolay yeri ama biraz beklemeniz gerekecek render yaparken. Bir de render yaparken bilgisayarınız aşırı kasar, yani bir şey yapamayabilirsiniz. O yüzden ona göre zamanını ayarlamalısınız. Şimdi ondan sonra her şeyi yaptık, tamam, buraya kadar eksiksiz geldiyseniz Produce and Share var burada. Ona basıyorsunuz arkadaşlar. Sonra buradan tekrardan şeye geliyorsunuz. MP4 with Smart Player up to 720p diye. Yani şuna geleceksiniz, 720p yazan. Şunlara değil, şu işaret olan 720p'ye basıyorsunuz. İleri diyorsunuz. Sonra bunu nereye kaydedeceğini seçin. Yani renderlanmış videoyu nereye atacağını seçin burada. Şunun dışında hepsine basmanızı tavsiye ederim. Bu render bittikten sonra video otomatikmen açıyor renderlanmış videoyu. Şu da render bittik, yani ben onu şey yapmıyorum, tavsiye etmiyorum. Şu da render bittikten sonra hani bittiğini haber veriyor, böyle ekran çıkıyor. Bu da bütün yani SS'leri falan filan da içine koyuyor. Bu açık olsun, ne olur ne olmaz. Buraya da renderlanmış videonun adını yazıyorsunuz işte. Sonra buradan son diyorsunuz arkadaşlar. Bu render'a başlıyor. Bu kadar yani. Renderlama bu kadar. Şimdi ben bunu cancel diyeyim zaten. Benimki şeydi. Renderladım, hatta atmak üzereyim. Tamam. Zaten bu şekilde. Render bu şekilde yapılıyor arkadaşlar. Bayağı basit bir işlem. Eğer yapamadığınız olursa yani veya nasıl diyeyim ya sorunuz olursa yorumlara yazabilirsiniz. Cevaplarım arkadaşlar. Eğer soran olursa işte intro yapımı, kesmeyi falan filan hepsini anlatabilirim. İşte bu programda bayağı şey var normalde. Tek şey bunlar değil. Ben bu programı öğrenmek için bayağı uğraşmıştım. Size video ile anlatıyorum. Sizin için daha kolay. Eğer tabi abone olup like atarsanız sevinirim. Ha bu arada eğer introyu videonuzla birleştirmek istiyorsanız ya da herhangi bir şeyi, onu unutmadan söyleyeyim. Şöyle boşluk açıyorsunuz arkadaşlar. Sonra oraya bir video daha atıyorsunuz. Önce şuraya tabii ki de. Bu video vardı gerçi de. Mesela benim intromu şey yapalım.
Mesela şunu şuraya atıyorsunuz, buraya değil. Önce buraya atıyorsunuz arkadaşlar, sonra buraya koyuyorsunuz. Bunu yapıştırıyorsunuz intronun önde olmasını istiyorsan, sonra bunu buna yapıştırıyorsunuz. Zaten önce intro çalıyor. Bu şekilde geçiyor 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 falan. Sonra videonuz başlıyor arkadaşlar. Sonra da işte şeyi yapın, render yapın. Bu kadar arkadaşlar. Anlatacağım başka bir şey yoktu. Beni izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın, bay bay.